Destur şeyhim.
Gel hele Yunus'um gel. Beklesin. İşine. Bunca sene yanlış yolda yürümüş bitmemiş. Vakitte eşiğe gelen de mi biter?
Bitmiş şeyhim.
Ömrümüzün bir faslını birlikte geçirdik. Ama birledik sonunda. Yeniler dizmek der olmuşlar. Ama tesbih birlemektir aslı onun. 33 taneyi, 99 taneyi alırsın, ip etrafında bir edersin. O bir sürü tane birlenip bir tesbih oluşturur. Manası nedir ki zaten tesbihin? Birlemektir işte. Tevhiddir. Zikri ihmal etmeyesin Yunus. İsmi Celal'desin. Belaya hem muhatap hem teşnesin. Allah virdini dilde tutan da İsmi Celal'in cümle tecellisiyle muhatap olursun. Her hissini azdırır. İnsanı mutedil olana uzak eder. Sevmekte de, öfkede de, aşkta da aşırıya yöneltir. Dalgalanır durursun derya misali. Denizi dahi dalgalandıran celaldir. Döversin, dövülürsün, söversin, sövülürsün. Beladan kaçarsın, belaya koşarsın. De hadi, durmak yeri değildir bura. Belaya maruz kalmak başka, belayı arayıp bulmak başka. Sen gene de söyle hadi.
Çarşıda bir Ermeni papaz kalfası önüme durmuştur efendim. Daha evvel de rast gelmiştim. Bugün de tevafuk eden de sizi sormuştur.
Demedi mi ne için sorar imiş bizi?
Bir soru yöneltmek ister efendim size.
Sorsun hele. Nasıl ki sorulmaklığa katlanır muhatap, soran da işiteceği yahut işitmeyeceği cevaba katlanır.
Mikel Efendi bilir. Nallıhan'da kime sorar isen şeyhimi işaret edecektir. O sebepten Nallıhan demiştir size.
Artin Efendi, müsaade buyurursanız bir soru sormak arzu ederim size.
Ben hiç cevap bilmem. Bildiklerim sadece sorularıdır.
Ben de zaten cevabı bulduktan sonrasını sorar dedim size. Şeyhimizden kelime-i tevhidin manasını işittikten sonra ne yapacaksın?
Artin Efendi, şeyhimiz bekler. Destur şeyhim.
Gelsin hele, gelsin. Gel bakalım Artin Efendi, gel hele.
Şeyh Tapduk Emre'yi ararım.
Ne diye ararsın onu?
Kelime-i tevhidin manasını soracağım.
Tapduk Emre cahil köylünün biridir. Okuma yazması dahi yoktur. Kelime-i tevhidin manasını ne bile.
Anlamış idim bre, ahbarikleri gören de avluda.
Gelesin bakalım Artin Ahparik. Gel otur hele. Hoş gelmişsin fakirhanemize Artin Ahparik. De hele kimsin? Necisin? Nereden gelir? Nere varırsın? Şimdi neredesin?
Hoş görmüşüz Şeyh Efendi. Agapoğlu Artin'dir adım. Sivrihisar'da eleşirim. Çarşıyı bilir misiniz?
Desen anlat hele. Sivrihisar'da yurdumuzdur.
Çarşıda demircilik ederim. Grefer Efendi rahatsızdan Ali Beridir de köyün azmasında duayı yaptırırım. Papaz yemaklı ederim. Yakın zaman önce Tabip Mikel Efendi gelmiş idi. Bir hastası olsa gerek.
Evvelden bilir idi benim bir cevap aradığımı.
Ararsın demek.
Aramam mı Şeyh Efendi? Beni görenler sanırlar ki Artin Mecnun'dur. Yıllardır bunun cevabını ararım. Hangi memlekete gitsem, hangi uluyu işaret etseler sorarım. Ama tesirli bir cevap alamam.
Ulu alimlerin veremediği cevabı bizden nasıl istersin?
Ben ararım Şeyh Efendi.
Senin cevabın da tesir etmez ise varır bir ahir kişiye sorarım dersin. Doğru dersin. Soru aklın zekatıdır. Zekat da fakire verilir. Sor hele. Belki bir aydınlık erer de şu kıt aklımıza bir cevap bulunur. Olmaz ya.
Kelime-i tevhidin manası nedir? Ne demek olur bu la ilahe illallah? Buldum efendim, buldum nihayet. Bura var bir yol. Gönlüme tesir eden böyle bir cevap ne işitmiş, ne görmüş.
İşittirene, gördürene şükret o vakit Artin Efendi. Zaman olur ki en hayırlı işe en hayırsızı vesile eder. Eğer ki ister isen.
En tesirli cevabı duyan da söz vermiş idim. İsterim.
Buyur o vakit. Kelime-i şehadet Müslümanın nişanesidir.
Allah mübarek eylesin.
Hoş gelmişsin.
Artin Efendi, hepimiz merak içindeyiz. Şeyhimiz ne cevap vermiştir? Ne demiştir de senin aradığın o tesirli cevabı ondan duymuşsun? Şeyhimiz kulağına ne demiştir?
Ölüm var.